Yaklaşık on yedi yıla yakındır Katre Isı'da çalışıyorum. Kademeli olarak muhasebe, mali işler, finans, insan kaynakları birimleri bana bağlandı. Ben ilk şirkete girdiğimde şirketin Merkez Ümraniye Şubesi vardı. Daha sonra Bursa Şubesi açıl, yeni açılmıştı. Toplam otuza yakın çalışanı vardı o zaman şirketin. Ben girdikten sonra <clears throat> diğer şubelerin, işte Balıkesir, Denizli, Eskişehir, Adana, Antep diye devam eden şubelerin açılış işlemlerini ben yürüttüm. Dürüstlük kavramını çok güzel oturtmuş kendi üzerine. Yani Katre Isı deyince birçok firmanın e, aklına, müşterinin aklına, tedarikçiler olsun, rakipler dahi olsun, Katre dürüst bir firmadır. Katre'den kimseye zarar gelmez. İşini düzgün yapar, hileli iş yapmaz. Bunlar Katre'nin üzerine oturmuş, karakteri olmuş, kimliği olmuş kavramlar. Ben geldiğimde böyleydi. Halen bu şekilde devam ediyor. Bu e, şirketi sevk ve idare eden, yani yöneten esas sahibinin aslında duruşuyla, kimliğiyle ilgili bir unsur. Çünkü bu kişi bu unsurlara uygun personel almaya çalışıyor. Yani bir işgören çalıştırırken şirketin kültürüne uyum sağlayacak, onunla ortak hareket edebilecek değerlere sahip kişileri kendi bünyesinde, uhdesinde çalıştırmaya gayret ettiği için bu bu şekilde devam ediyor. Biz ticaret yaptığımızda, yaptığımız ticaret dolayısıyla birileri zarar görüyorsa, birileri mağdur oluyorsa bu bizim müsaade etmeyeceğimiz bir durum. Burayı şirket çok önemsiyor. Bizim için en önemli unsurlardan birisi yaptığımız ticaretin bir başkasına zarar vermemesi. Dürüstlüğün terk edilmemesi, adalet ilkesinin gözetilmesi. Bunlar önemli unsurlar. Bunun herkes bilincinde. Herkes bu bilinçle hareket ediyor ve müşterilerimiz bunu görüyor, anlıyor ve biliyor. Dolayısıyla bu yönden sürekli takdir edilen bir şirket haline gelmiş durumda. Şimdi yirmi beş yıllık geçmişi olan bir şirket. ona yakın şubesi var. iki yüze yakın çalışanı var. Türkiye'nin her iline ve ilçesine mal ve hizmet şu anda ulaştırabiliyor. Şimdi Katre Isı kariyer anlamında eğer kariyer hedefi varsa kişinin, idealleri varsa onları gerçekleştirme imkanı sunuyor. Şimdi depo personeli alıyorsunuz ama şube müdürü yapıyorsunuz. Yani daha iyi şey yapabilecek bir kapasitesi, vizyonu varsa, bunun için çaba ve gayret sarf ediyorsa bunu görüyorsunuz. Siz daha iyi şey yapabilirsiniz. İşletmeye daha fazla katma değer sağlayabilirsiniz diyorsunuz. Ve onun o çabasını, gayretini ödüllendiriyorsunuz. Dolayısıyla buraya depocu olarak olan, depocu giren, depo personeli olarak giren bir kişi şube müdürü hayali kurabilir. Ben şube müdürü olabilirim diyebilir. Hatta e, Türkiye'deki uluslararası firmaları göz önünde bulundurduğunuzda, C E O'larına baktığınızda, üst düzey yöneticilerine baktığınızda bunların hepsinin işte bir üniversite okumuş olması veya uzmanlık alanında mezun olması gibi bir durum söz konusu değil mesela. Bazı şirketlere bakıyorsunuz otuz yıllık, kırk yıllık yöneticileri ilkokul mezunu bile değil bazıları. Bir şeyi başarmak için isteğiniz olsun, bunu gerçek, gerçekleştirmek için çabanız ve gayretiniz olsun. Zaten o eylem doğal olarak gerçekleşiyor. Dürüst ol, katma değer sağlamaya çalış, bildiklerini uygula, bilmediklerini öğrenmek için mücadele et. Sonuçta bu seni bir noktaya zaten getiriyor. Tabii ki bunu yani bir nitelikli ve kaliteli olarak sürdürebilmek bir çaba, bir gayret gerektiriyor. Bu çaba ve gayret e, kim göstermesi gerektiriyorsa depocusu, çaycısı, aşçısı, şoförü, satış uzmanı, onları destekleyen diğer personel, muhasebecisi. Herkes bu bilinçle hareket ettiğinde tabiri caizse yani ortak hedefler aynı olunca, ortak akıl olunca, kültür ortak olunca aslında sürdürmek için e, çok da başka bir şeye gerek kalmıyor. Katre Isı işte bu şekilde insanları görüyor, biliyor. Zaten iş e, görüşmeleri yaparken idealleri ve hedefleri var mı o sorgulanıyor. Bildikleri sorgulanıyor. Bildiklerini uygulayabilme potansiyeli sorgulanıyor. Bilmediklerini öğrenebilme potansiyeli sorgulanıyor. Dolayısıyla e, kriterlere uygun bir kişi ise işe alım süreci başlıyor. Yurt dışına açılma aslında öteden beri düşünülen bir unsurdu. Bir faaliyet yapalım, yurt dışında çalışma yapalım ara ara konuşuluyordu. Bir dönem belli başlı girişimlerde bulunuldu. Ama burada işletmenin sahibinin bizzat kendisinin faaliyetin yapılacağı ülkelere gitmesi burada hemen bağlayıcı kararların alınmasına sebep oldu. Çünkü işveren buradan atladı arabasına karayoluyla, Karadeniz'in üstünden, Türkiye'nin diğer ucundan, bu tarafındaki ucundan çok kez karayoluyla Çin'e, Rusya'ya, Özbekistan'a gitti. Orada pazarı araştırdı. Sektörle ilgili pazarı araştırdı. Orada ticari işletme kurmuş. Oranın kültürünü deneyimlemiş. Ticaretini deneyimlemiş insanlarla görüşmeler yaptı. Ve orada ticari şirket kurmaya karar verdi. Yani araştırmadan, soruşturmadan riske girmedi. Dedi ki evet ben Türkiye'de yapmış olduğum ticareti burada da yapabilirim. Şu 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 unsurları yerine getirirsem bu mümkün dedi. E, tabii bizim şirketleri kurmamız Rusya'da, Özbekistan'da kurmamız pandemiye de denk geldi. Bunun böyle bir olumsuz yansıması da oldu. Ama bu şunu öğretti. Koşullar ne kadar zor olursa olsun istiyorsan başarırsın. Hakikaten de öyle oldu. Pandemi döneminde kapanmalar oldu, kısıtlamalar oldu. Eve eve kapanmalar oldu biliyorsunuz. Yani Türkiye tam kapanmaya girdi. Türkiye nasıl tam kapanmaya girdiyse Rusya da tam kapanmaya girdi. Diğer ülkelerde de bu oldu. Buna rağmen o şirketler o ülkelerde kuruldu, faaliyetlere başlandı, alt bayiler oluşturuldu, faturalar düzenlendi, ticaret yapıldı, karlar elde edildi. Şu anda büyüyerek devam ediyor. Ticaretten kar elde ettiğinizde sadece siz kar elde etmiyorsunuz. Bu şirkette çalışan sayısı iki yüz. Bunların çocukları, eşleri, anneleri, babalarını da katarsanız aşağı yukarı bin kişiye yakın kişi buradan ekmek yiyor. Başka insana kariyer imkanı sunmak, ona para, yani emeğinin karşılığını ödemek, iş imkanı sunmak manevi tatmin sağlıyor. Bu da bir ayrı bir konu ama sonuçta bunu yapmaya devam edeceğiz. Evet, biz Rusya'da, Özbekistan'da şirket kurduk, çalışmalara başladık. Avrupa ülkelerinde de ileri yönelik planlar, projeler var. Oralarda değerlendirilecek. Yani biz Katre Isı'nın aynı zamanda bir okul olduğu vurgusunu yapıyoruz. Çünkü Katre Isı Akademi var diyoruz ya, muhakeme eden, analiz eden, düşünen, sorgulayan, yaptığı işin yararını, zararını göz önünde bulunduran, eğer o iş yarar sağlıyorsa o işi yapan kişiler çalıştırmaya gayret ediyoruz. Bu bağlamda Katre Isı bir okul olarak değerlendiren çok kişi var. Katre Isı'dan çıktıktan sonra burada elde etmiş olduğu bilgiyi, donanımı, tecrübeyi kullanarak daha kolay imkanlarla, daha iyi, iyi imkanlarla iş bulan birçok personelimiz var e, görüştüğümüz. E, Katre Isı geçtiğimiz yıllarda işveren ve işgören ilişkilerindeki uyum açısından Türkiye İktisadi Girişim ve İş Ahlakı Derneği tarafından ödüllendirildi. Yani işgören, işveren arasındaki uyum, sadakat ilkeleri göz önünde bulundurularak, tabii bu onur verici bir durum. Yani şirket insana değer veriyor. Bu önemli bir unsur. Sadece insana değil, diğer canlılara da değer veriyor, doğaya da değer veriyor. Erdemli bir insan elinden, dilinden, yaptığı çalışmalardan başkalarının zarar görmediği bir insandır. Başkaları derken sadece insanı kastetmiyorum. Diğer canlıları kastediyorum, doğayı kastediyorum. Dolayısıyla ihtiyaç gördüğünde, bunu hissettiğinde veya bir başkası bu ihtiyacı gösterdiğinde hem kurumsal hem bireysel bağlamda birçok kamu yararı projesine maddi ve manevi destek sundu Katre Isı ve sunmaya da devam edecek. Allah bu şirkete zeval vermesin.